O burası cami olacak. Burası tuvalet, tuvalet ve şeyler olacak. Tuvalet. Abdest alma yerleri. Giriş bu burada olacak değil mi? Giriş bu tarafta. Giriş burada. Yere şu köşede. Cami metrekare, metrekare şekilde olacak. Tamamdır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala hamdü senalar olsun. Ee, inşallah biz Afrika'nın Somali ülkesindeyiz. Umut Kervanı İnsani Yardım Vakfı olarak Mescid-i Nebevi Camii'nin temelini atmak için şu anda buradayız. Ee, bu bizim ikinci camimiz oldu. Allahu Teala bu katkıda, bu hayırda katkı sunan bütün hayırseverlerimizden Allahu Teala razı olsun. İnşallah Sabahattin abim de güzel bir duadan sonra temel atma törenimizi yapacağız. Şimdiden Allahu Teala hayırda bulunan bütün hayırseverlerimizin hayrını kabul etsin inşallah. Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiyul alim.
Amin.
Rabbena tekabbel minna inneke entes semiyul alim.
Amin.
Allahu Teala bu caminin kurulmasında katkı sunan bütün hayırseverlerimizden razı olsun. Ölmüşlerine rahmet eylesin.
Amin.
Kalanlarına sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Amin.
Onlar için ahirette güzel bir azık eylesin.
Amin.
Allahu Teala hem dünyada hem de ahirette ne kadar güzellik yaratmışsa hayır sahiplerimize versin.
Amin.
Allahu Teala yüz yirmi dört bin peygambere vermiş olduğu bütün güzellikleri bu kardeşlerimize, ailelere versin inşallah.
Amin.
Allahu Teala tekrardan kabul eylesin. Ahiret için güzel bir azık eylesin inşallah.
Amin. Bismillah. İnşallah temel atma törenimizi yapıyoruz. Allahu Teala hayırlı kılsın. Bismillah. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.